Dünyada bir tane Müslüman yok ki nerede yaşamak istersin sorusuna bir Müslüman ülkenin ismini versin. Lan bunları görün bari. Ya İsveç ya İsviçre, ya İngiltere ya Amerika, ya Fransa ya Almanya, ya İskandinav ülkelerinden biri. Bir tane Müslüman ülke yok. Fırsatını bulan kapağı cehenneme postaladığı ülkelerden birine atıyor. Şuurlu ve vicdanlı halk lazım. Ben bilmem kimin neyinin kılı olurum diyen bir kitleden bu benim sözlerime yankı bekleyemezsiniz. O bugün onun bilmem neyinin kılı olacak, yarın falancanın kılı olacak, gelen ağam giden paşa. O şey kılı olmaktan bir türlü kurtulamayacak. Yeter ki ona biraz kömür, biraz makarna falan ver, bitti. Komurumu veriyor diyor. Zaten onun başka bir meselesi, başka bir beklentisi, böyle bir şey yok. Komur. O komurlar sana verilsin diye işte o üç yüz kişi, kişi gitti orada. Aşiretekel akrabi. En yakınında olanları uyar. Dağın arkasına ahkam postalama. Afrika'ya, Uganda'ya ahkam postalama. Şeytanın çocuğu, karşındaki kitleyi aptal zannediyorsun değil mi? Bu nasıl olsa aptal. Felsefede bunlara a priori denir. Milyon dolarlar talan konuşuluyor. Diyor ki bu milletin A nokta nokta koyacağız diyor. Bu milletin. Şimdi bilmem neyin kılı olacak adam buna müstahak olabilir ama ben bu milletin bir ferdi olarak birkaç misliyle iade ediyorum size. Nokta nokta koyacağız. Aynen. Öyle yağma yok. Ahlaksız, izansız, ciğersiz. RTÜK'ü çok sevdiğim için daha fazla sayamam. Hadi şerefsiz de diyelim de o kadarla yetinelim. Yani sen bana ana avrat söveceksin de ben sana şerefsiz demeyecek miyim? Alçak! Alçak seni hayvanların yüz karası. Kur'an'ın tek düşmanı zulümdür ve zalimdir. Sen zalimi bu şekilde aklayıp, himaye edip, temize çıkarıp korumaya alırsan, senin bu kitabın anladığı manada bir dinin Allah'ın olabilir mi? Ulan, ulan, siz buna din mi diyorsunuz? Sonra da insanlığa diyorsunuz ki işte cennetin yolu buradan geçiyor. Nereden geçiyor lan? Nereden geçiyor?